Ve Alper Gezeravcı uzayda pek çok deneye imza atacak, pek çok konuda araştırmalarda bulunacak. Kanser tedavisi için de çalışmalar yürütülüyor. Türk bilim insanlarına da ışık tutacak elbette bu çalışmalar. Şimdi Mesaj Bilim Misyonu projesinin yürütücüsü Doktor Cihan Taştan laboratuvarlarını açtı A Haber'e ve Alper Gezeravcı'nın çalışmalarıyla bugüne kadar kendi yürüttüğü çalışmalarla ilgili bakın neler anlatıyor.
Alper Gezeravcı'nın uzaydaki çalışmalarının arkasında büyük bir ekip var. O ekiplerden biri de Üsküdar Üniversitesi'nde. Ekip yöneticisi Cihan Taştan uzay misyonu deneylerinin detaylarını anlattı.
Projemizin ismi Message Bilim Misyonu. Aslında microgravity dediğimiz mikrogravite, yani yerçekimsiz ortamla etkileşen genetik faktörleri keşfetmeye dayalı bir proje.
Projenin adı Mesaj Bilim Misyonu. Alper Gezeravcı uzaya yolculuktan önce kan tahlili verdi ve burada genetik profili çıkarılıyor. Amaçsa astronotların genetik tepkilerinin bağışıklık sistemine verdiği sonuçlar. Bu projenin sonunda kanserle mücadelede yeni yöntemler denenecek.
14 gün bir süre boyunca birkaç farklı örnek toplayacağız. Bu örnekleri hem uzaya gitmeden önce hem uzayda ve hatta döndükten sonra analizler gerçekleştireceğiz. Bununla beraber bağışıklık sistemlerinin kansere karşı tepkisini anlamak için laboratuvarımızda da genetiği değiştirilmiş hücreleri bu kez buradan elde edeceğimiz analizlerle testler yapmak istiyoruz.
Projeyi yürüten ekip de şu günlerde oldukça yoğun.
Artık son nokta olan uzaya da götürerek bu projemizi Alper Gezeravcı sayesinde T hücrelerinin, bağışıklık hücrelerimizin mikrograviti, yani yerçekimsiz ortamda nasıl etkileneceğini belirleyip kanser hücremizi uzaya taşımayı hedefliyoruz.
Türk bilim insanlarının bu çalışmaları uzaydan dünyamıza ışık tutacak yeni umutlar içeriyor. Proje başarıyla sonuç verirse kanser tedavisinde yerli ilaç bulunacak.